Arkadaşlar, bugün sizle 7 tane mega kutu ve 42 tane star hediyesini açacağız. 2 tane daha açtım iki hesaba. Bununla da açacağım. Bundakini açtığımı açacağım yakında. İzlersiniz siz. Seymen hesabına iki tane karakter çıktı bu arada. Ona haber verince o çok sevinecek. Bence star hediyesinden başlayalım. İnternet biraz kötü olabilir. Oha. Tekten efsanevi olursa gizemli 200 kredi iyi.
Epic.
Mega kutulardan karakter çıkacak mı acaba?
Epic.
Seymen'e Eve ile Bibi çıktı.
Epic. Rare.
Aha.
Mythic.
Bu hesap çok şanslı zaten.
Epic.
Seymen hesabına galiba art arda iki tane efsane açtı.
Rare. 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 Epic. Rare. Super rare.
Yeter. Aha.
Mythic.
Ya of. Olsun, umudumuzu kaybetmeyelim.
Super rare.
Biraz bakalım.
Super rare. Mythic.
Oha, ne oluyor lan? Chester güzel aksesuar çıktı.
Rare. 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 Super rare.
Oo! İnşallah karakter çıkar. Amin. Oo, Nita hiper şarj iyi. Ama Nita'yı fullemem
Rare.
Ona vereceğim güç puanı ve altını başka şeylere yaparım yani.
Rare.
Güç puanını başka karakterlerle yükseltirim. Yükseltirim yani bir tık.
Rare. Super rare.
Aha. Ya karakter çıksın ya. Bu hesaba karakter çıkmazsa üzülürüm.
Epic.
En şanslı hesabım çünkü.
Rare. Rare. Rare.
Şimdi mega kutulara geçeceğiz herhalde. Ne oluyor lan? Heh, geldi. 4 yazdı, bir şey çıkar mı? Yok, çıkmadı. Daha 6 tane var. 5 yazdı. 6 elmas. Olsun. 4 yazdı. Hadi ama. Hadi ama. 2 mi? Resmen dalga geçiyor ya. 6 yaptı. 3'te parladı. İdare eder keşke. Karakter çıksa daha iyi olurdu ama. 4 yazdı, bir şey çıkmadı. Çıkmadı, delireceğim ya. Bakalım dükkanda neler var. Almışım zaten. Gelmiş, şansa bak. Hatta göstereyim. Sem'in hesabını iki tane karakter çıktı.
You can't make me.
Bakın bu Sem'in hesabı. Bakın eve çıktı.
Look at this primitive life form.
Ben eve Brawl Pass'te almıştım.
Pathetic.
Bir de Bibi çıktı. Aynen burada.
Chew on this!
Kendisi oynar buraya geldiğinde tekrar. Çok şanslı ya. Bunun 99 elması olsaydı belki bunu alırdı. Heh, bunu. O büyük bir ihtimal alırdı herhalde. Benim hesaba neler çıktıydı?
I've got a short fuse.
Bakalım, önce dükkana bakalım. Ben de Bibi'yi açıyorum ya. Otis. Search 400 TL mi? Bana karakter çıkmadı aynen.
Let's go.
Heh, eve bende var.
Lovely.
Brawl Pass'ten almıştım. Bana Raf çıktı aşamalıdan. Bu arada arkadaşlar, gizemli olayım mı? Yorumlara yazın.
Biz Akın'la beraber kasıyoruz. Aynen, Akın da oyunda. Bakın Akın'la neredeyse puanlarım aynı şu anki yukarıda olan. Şu an davet etsem gelmez herhalde. O çünkü yan yana oynuyor sadece. Bak davet reddedildi. Neyse bir Dynamike girelim. Şu an ellerim falan da terli de. Zor olabilir. Rakipler nasıl bilmiyorum. O gün de efsanevi yazdı. Dynamike'ın hiper şarjı sıktı. Akın'la Edgar'la sürekli oynuyorduk biz de. Akın'la 5006, Edgar'ın hiper şarjı vardı ama ben şanslıyım. Tamam. Oo, biraz kastı sanki ya. Buralarda adam var mı? Ah be, 3 tane yapamadım. Allah kahretsin. Tamam. O kesin ultisi kesin de o sonra bana gelirse. Maç ne kadar olmuş, hala kaç kişi var ya. Aha. Ömer. Of. Benim salaklığım, oradan gidemedim. Neyse bir tane daha star hediyesi açacağız.
Görevlere bakalım. Neyse. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda tekrar neler yapalım yorumlara yazın.